Feel like I was falling through the air. No one but myself to hold my hand. Standing in the shadows of what we have been. Sleeping with your back facing me. I know, I know, I know this isn't us. Baby, pull me closer, let's fall in love. Oh, I can feel my body move to every move you make. And I can feel the tension every time we're close. I know whatever happens, I will have you next to me. 'Cause tonight, tonight we
Bir tane kırmızı alsana Defne.
Ne?
Kırmızı, ha, onu al.
Alacak mısın?
İkisini de al.
Hadi al o zaman, hadi. Koy oraya. Dondurma mı ikisini al. Evet, ikisini al.
Mama, warte mal, komm mal.
Ne? Dur Sude, Sude araba araba.
Ne oldu? Ne? Ha? Ha, wir sind gleich da, hadi gel.
Sitzen.
Hadi geç çabuk.
Äh, Mama, eigentlich trinke ich so, aber eigentlich trinke ich jetzt so.
Merhabalar ve yeni bir vloga hoş geldiniz. Az önce kahvaltı yaptık. Gördünüz. Sabah çarşıda bir işimiz vardı, onu hallettik. Dedik çarşıya kadar inmişken kahvaltımızı yapalım, eve öyle gidelim.
Ay.
Ee, kahvaltımızı yaptık. E, aşağı yukarı on beş dakikadır yürüyoruz zaten. Ee, burada bir nargile dükkanı varmış. Oraya gidiyoruz şu an. Öyle bir iki yüz doksan metrelik bir yolumuz kaldı ama inanın yüz metre bile burada olay yani bu sıcakta yürümesi. <laughs> O yüzden dört dakikaya oradayız.
Hey Burcu.
Hı?
Almanya'da nasıl diyorum ben, yüz kilometre yolu en fazla bir saat değil mi? Burada yüz kilometre keine Ahnung iki saat oluyor nedense. <laughs> Çok tuhaf.
Evet. Ya yürürken de öyle yürüyorsun yürüyorsun, bir iki yüz metre bitmiyor resmen. Dediğim gibi bir üç yüz metrelik yolumuz daha kaldı. Ondan sonra bir taksiye biner artık eve gideriz diye düşünüyorum. Saat iki çeyrek geçiyor. Ama inanın özlemişim burada böyle Türkiye'de kalabalıkta dolaşmayı. Geldiğimizden beri hiç yapmamıştık. Hep akşam falan indik sadece. Çok seviyorum, çok hoşuma gidiyor.
Biz eve geldik ve inanın aşırı yorulduk. Saat şu an öğleden sonra, tabii ki de öğleden sonra gece olacak değil. Öğleden sonra dört, yine öğleden sonra diyorum nedense kafam gerçekten yine allak bullak oldu sıcaktan. Bir de e, çarşıda yürüyerek bayağı bir mesafe yürüdük. E, arabamız yok biliyorsunuz. Bu sene araba kiralamadık. E, bir de uçakla geldik tabii. E, aslında çok güzel idare ediliyor. Hiç sorun değil. Ama sürekli de taksiye binmek, sürekli taksi bulmak o biraz sorun. Yani e, durakların önünde tabii ki çok rahat bir şekilde bulabiliyorsunuz. Fakat çarşının ortasındayken mesela e, taksi bulmak tabii ki zor. O yüzden bazen böyle bir belirli bir mesafe yürümek zorunda kalıyor insan. E, bir de biz e, bugün illa nargile için tütün alacağız ya. Düzgün bir yer olsun demiştik. Çarşıda anlatmıştım galiba. Orası da bizim kahvaltı yaptığımız sahil kenarından bayağı bir uzaktı. Yürüme mesafesi on beş dakikaydı sadece ama ay o sıcakta o yolu yürü yürü bitiremedik. Bir de yokuş yukarı, yukarıya doğruydu. Her neyse bulduk, gittik, almak istediklerimizi aldık. Oradan da bu sefer dolmuşa bindik. Ee, bayağı bir dışarıya doğru kadar geldik. Oradan taksiye binip eve geldik. Ee, daha ucuza geliyor gerçekten. Ee, onu da Vural e, saçını, ay saçını demişim, sakalını yaptırmaya girmişti tütün aldığımız yerden sonra. O bize dedi yani hemen şurada do- dolmuş duruyor. İsterseniz buradan dolmuşa binin. Öyle evin yakınına kadar gidin. Oradan taksiye binin. Dedik aslında mantıklı, niye olmasın? Öyle yaptık. Çünkü hemen onun dükkanının önünden geçiyordu durak. Ne yapayım? Ha tamam. Bir saniye. Defne bugün kendine e, böyle bir telefon kılıfı falan satan bir yer vardı. Oradan kendine bunu aldı bugün. Çok rahat. <laughs> Böyle kademe kademe açabiliyorsunuz. Aşırı rahatlatıcı. Bir de kendine böyle bir tane telefon kılıfı aldı. Bir tane de popet aldı. Ben de kendime böyle bir tane telefon kılıfı aldım. Üstü şu an parmak izi dolu.
Ey dur.
Ne oldu? Böyle açıp kapatılabiliyor. Vural diyor ki Türkiye'de soru cevap videosu istiyor musunuz?
Havuz başında çekelim.
Havuz başında çekelim diyor. Ne zaman çekeceksin? Sıcaklarda mı?
Yo.
Karanlıkta.
Çeksek çeksek akşam çekeriz.
Orada da ışığımız.
Hava serinlediğinde. Neyse. Yazarsınız artık yorumlara bir yerlere. Ben artık bayılmak üzereyim. Benim artık bir acilen suya falan <laughs> girmem lazım.
Tek senin değil mi?
Neyse görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sude. Sude.
Sag mal A W M.
Sude, wo sind wir?
In A W M.
Nein, onu önünden çek ama öyle söyle. Wo sind wir, Sude?
In A W M.
In A W M.
Ja.
<laughs> Und was machen wir jetzt?
Ähm, Essen.
Ja, lecker.
Nobody told me to settle down. Day nights and late nights don't get around. But there's something about you, something about you I like, about you I like. You're crazy for saying I should slow down, but maybe I'm escaping the love we found. There's something about you, something about you I like, about you I like. I get too drunk.
Burcu. Nasıl gidiyor tatilin?
Çok güzel.
Defne tatil nasıl? Defne böyle çekme beni çekme. Sude. Sude, wie ist Urlaub? Ist Urlaub schön?
Schön.
Ja. Al, istersen şimdi sen de bana o soruyu sor. Tatil nasıldı?
Evet Vural, tatil nasıl?
Bir, iki, üç tane bomba gibi kız var yanımdan. <laughs> Nasıl olsun acaba? <laughs> Çok güzel. <laughs> Evet, dondurmalarımızı yedik. Bu arada ben ne yedim? irmik helvalı. Ne? Evet yok, dondurmalı irmi, irmik helvası yedim. Çok güzeldi. Defne yine para mı buldun? Defne her taraftan para buluyor. Beş kuruş.
Nein, ich war von der Tasche.
Ha. <laughs> Deli ya. Burcu'da ne yediydi? Um, havuç dilimi arasında Maraş dondurmalı.
Havuç dilimi. Dondurmalı.
Evet. Çocuklar da birer top dondurma yedi. Limonata içti. Çok güzeldi.
Biz eve geldik ve yine alışveriş yaptık. Alışveriş bitmiyor. Nasıl bir şey ben de anlamadım. Kısaca size neler aldığımızı göstereceğim.
Was ist das? Was ist das?
Defne'ye böyle bir tane boyama kitabı aldık.
Hm.
Bu otuz liraydı galiba.
Wow.
Yani şöyle incecik dört beş kalemli bir dört kalemli bir boyama kitabı otuz liraydı.
No, meins.
Sonra böyle bir tane bref aldım. Lavabolar için, tuvaletler için yani. Bir tane sana ekmek üstü. Bir tane cif banyo için. Aynısından bir tane daha üst banyoya aldım.
Yine bayağı bir chips aldık. Sonra çok yenilen bir şey daha var. O da gördüğünüz gibi salatalık. Yani böyle bir, bu bir kilo, iki kilo falan herhalde. iki veya üç hatta. İki günde bitiyor yani. Bunu da e, çerez gibi yiyorlar çünkü.
Sude'ye drin.
Şunu da şöyle koyayım. Yarın düzenlerim. Sonra bir tane krem peynir aldık. Kahvaltılık çok fazla bir şeyimiz yoktu. Kola aldık. Ee, ayakkabı aldık bugün çocuklara. Bir tane hyaluron göz kremi aldım. Göz kremim yoktu. Burada başka bir şey var mı? Bu çünkü ayakkabı çantası. Bir kola daha.
Olması lazım aşkım.
Böyle Eflo ayakkabı çantası. Sonra bir tane acuka aldım. Böyle e, cevizli, fındıklı kahvaltılık sos. Geçen şeyde yemiştik, kahvaltı yaptığımız yerde yemiştik. Dün işte, evet dün.
Ich möchte das bitte weg, damit ich
Bayağı hoşuma gitmişti. Burada da ayakkabılarımız. Ben markette artık ayakkabılarımı çıkartmak zorunda kaldım. Güzel bir his değildi çünkü marketin yerleri bayağı bir pis. Ama e, marketin içinde yürüyemedim. Marketin yerleri çok kaygan. Sonra bir tane dondurma. Yok, iki tane. Bu Bravo markasını daha önce hiç denememiştim. Bakalım tadı nasıl. Merak etmiyor değilim. Onu da hemen buzluğa koyalım. Buzluğumuz da boş. Yani boş. Dediğim gibi bir cif daha yukarıdaki banyo için. Türkiye'de en sevdiğim Ülker çikolata beyaz Antep fıstıklı. Bir tane saç bakımı aldım. Bu böyle haftalık bakım terapisiymiş. Bunu çok merak ettim. Sonra saç kremimiz bitmek üzereydi. Bir tane böyle Gliss'inkini aldım. İnanın aslında markaya falan fazla bakmıyorum. En ucuz ne bulursam onu alıyorum. Tabii ki bunun daha ucuzu da varmıştır. Ama o an Migros'ta iki tane <laughs> ağlayan çocukla birlikte en ucuz bunu bulabildim. Sonra içim kaymak aldım. Sabah bal canım istedi ama kaymakla daha güzel gidiyor sanki. Ee, Ya şöyle bir şey var. Tabii ki saç kremleri falan e, euroya çevirince çok fazla pahalı değil. Almanya'daki fiyatlarla aynı aşağı yukarı. Ama e, birim olarak ben hep birim olarak baktığım için yani çok fazla e, şey yapmıyorum. Kafamda çevirmiyorum. Euro'ya çevirmiyorum fazla. Birim olarak bakıyorum her zaman. Ve yani içim gidiyor. Açık söyleyeyim. Bir tane off aldık. Kaç günden beri akşamları sivrisinekler bizi yiyor. Sonra bir tane sabun aldım. Tarağımız yoktu. En sonunda böyle bir tane tarak bulduk. Ee, otuz liraydı bu. Sonracığıma bir tane yumuşatıcı. Çok fazla çamaşır yıkıyoruz burada. Her gün iki üç kere üst değişince. Şu e, yedi yirmi dört onarıcıyı aldım Pantene'in. Bu hem onarıcı hem koruyucuymuş. O yüzden bunu aldım. Her gün saç fönlüyorum çünkü. Sonra bir tane de kaşar peyniri Migros'un kendi markasından. Bunu da şöyle koyalım. Dediğim gibi kahvaltılık çok fazla yoktu evde. O yüzden kahvaltılık aldık biraz. Ve kızlara ıslak mendil. Şu yine Migros'un kendi markası galiba. Minis. Yok, Migros'un kendi markası değil ama Minis ıslak havlu. Evet, bu kadardı galiba. Şurada öyle. Saat bu arada akşam on buçuk mu ne olması lazım? on buçuğa geliyor galiba şu an. Yine çok yorulduk bugün. Şimdi şunları toplayayım. Ondan sonra keyif yapalım. Ondan sonra yatak ve bir gün daha bitmiş oluyor. Çok üzülüyorum gerçekten. Pozitif tarafından bakmaya çalışıyorum. Ee, ama bakamıyorum bir türlü. Üzülüyorum tatil bitecek diye. Neyse. Yapacak bir şey yok. Evet. Benim şu anki manzaram bu. Size şöyle göstereyim. Kömürleri de koydum. Nargile içeceğiz şimdi burada. Öyle keyif yapacağız. Bayağı yoruldum ya. Böyle yürü, marketi bile yürümek o kadar yorucu ki. Ee, bir de nedense biz Almanya'da da çok markete falan gidiyoruz hep birlikte. Ama buradaki kadar yorucu olmuyor. Ee, birazcık da şey var. Burada hala bazı şeyleri böyle aramak zorundayız. Hemen bulamıyoruz. Almanya'da işte elimizle koymuş gibi her şeyi bulduğumuz için daha çabuk girip çıkıyoruz marketlerde.
Ama burada bildiğiniz kaos. Bir de ikisi de bugün çok mızmızdı. Sude'nin zaten uykusundandı, belliydi. Şu an uyuyor zaten. Ee, öyle. Ayaklarım feci bir şekilde su topluyor. O çok garip. Garip değil aslında. <laughs> Ee, belliydi böyle olacağı. Sıcaklarda hep böyle oluyor. Ee, ödem atıcı hap kullanmama rağmen ee, hiçbir işe yaramıyor. Bir de onu kullanmasam ne hale gelirim gerçekten bazen çok merak ediyorum. Onun dışında bugün ilk defa böyle bir tam boy fotoğraf yükledim. O kadar çok mesaj aldım ki Burcu kaç kilo verdi diye. Aslında daha önce de söylemiştim kaç kilo verdiğimi ama nedense o fotoğrafta herhalde daha bir zayıf çıkmışım. O da Defne'nin eseri gerçekten. Defne çekti o fotoğrafı. Ee, hala aynı. Hala eksi on iki kilo. Ee, buraya geldiğimden beri gayet normal bir şekilde yiyorum. Diyetime devam yapamıyorum burada. Ama yaptığım hareketlerden dolayı işte yüzmeydi. Bir de ben suyun içinde spor yapmaya çalışıyorum bu arada. Su. Ne diyorlar ona? Su. Neyse. <laughs> Suyun içinde işte hareketler falan yapıyorum. Sonra çok yürüyoruz tabii ki. A V M'nin içinde falan çok yürülüyor. Dün çarşıda çok yürüdük mesela biliyorsunuz. Ee, yani geldiğimizden beri işte ödem tuttuğum için yarım kilo fazla gösteriyor. Onun haricinde hala aynıyım. Ama o yarım kilonun da yağ olduğunu zannetmiyorum. Daha çok işte ödemlerden dolayı yarım kilo fazla gösterdiğini zannediyorum. Düşünüyorum. Belki de yanılıyorumdur, bilmiyorum. Öyle yani. Neyse biz şimdi keyfimizi yapalım. Ondan sonra yarın devam. Ve servis gelmiştir.
Geldi evet.
İçecek servisi. Bakın akşam bu saatte hala böyle şeyler içiyorum. Bu benim. Bu kola. Vural'ın herhalde. Sonra su. Suyu çok tüketiyoruz ya. Su, acayip su içiyoruz. Aşırı sıcak. Ve Lipton. Bunların hepsini içeriz yani biz şimdi. Garanti.
Yeni bir günden merhabalar. Biz şu anda aşağıya doğru yürüyoruz. Dolmuşla gideceğiz bugün çarşıya. Bir deneyelim dedik. Dün çünkü biraz talihsiz bir olay geldi başımıza. Annemlerin evi ta tepede olduğu için eee, taksiler oraya pek çıkmak istemiyorlar. Yani bana öyle geliyor. Ee, ve bizi almaya geldikleri zaman böyle çok bozuk bir yolu inmeleri gerekiyor. Onu da istemiyorlar. Dün de bize sormadan e, şu e, ana yolu mu desem ne desem bilemedim şu an. Bize sormadan o yolu kullandı.
Bir de yasak yerden dönüş de yap.
Ve yasak yerden dönüş yaptı. Hayatımızı tehlikeye soktu. Çünkü yukarıdan gelen arabalar genelde çok hızlı geliyor.
Bir de aslında oradan dönüş yok yani, öyle bir yol yok, mantık yok.
Aynen. Yani bir araba gelseydi o an hızlı bir şekilde bize çarpsaydı hiç şansımız yoktu. Ee, o yüzden bugün dedik bari çarşıya giderken şey yapalım. Siz söyleyin. Dolmuşla gidelim. Bizim için daha iyi olur. En azından kafamız ağrımaz, öyle söyleyeyim. Bir de yolu uzattığı için normalde A V M'ye biz yirmi beş liraya gidiyoruz. Yolu uzattığı için elli lira tuttu. O da biraz sinir bozdu tabii. Neyse. Bugün de böyle bir deneyelim dedik. Hem yürüyüş de yapmış oluruz dedik. Şimdilik okeyiz yani. <laughs> Çok sıcak gerçi. Çok sıcakladım. Ama idare eder, öyle çok çok fena değil.
Evet, Roman limonatası. <laughs> Deneyelim. Bunlar limon nerede yetiştiriyor ya? Ee. Dene.
Bu limon dondurması da çünkü çok aşırı limon. Aşırı. Bu da mı öyle?
Dene.
Bence çok güzel. Bence çok güzel.
Ben dondurma sevmeyen insan olarak neden şimdi üçüncü, üçüncü top dondurmamı yiyorum? Ha?
Çocukların sayesinde olabilir mi?
Aynen öyle.
Por ti mi corazón palpita. Siempre he sido tu chiquita. ¿Cuántos te amos van ahorita? Yo ya perdí la cuenta. Quiero decirte que te...